Bu bir dolar. Bu bir dolar. Amerika'nın Merkez Bankası yoktur. Yedi tane yedi tane Beni İsrail'in bankası bir araya gelmiş ve onlar Merkez Bankası fetholmuş.
Şöyle yapalım.
Bu para Siyonizmin parasıdır. Amerika bunu kirayla kullanıyor. Siyonizmin parası olduğu için şuraya Siyonizm mührünü koymuş. Bu mührün üzerinde Latince Aniyut kesmiş. Dünya hakimiyeti erişebiliyor. Neyle? Bu dolarla. Ve şu işbirliği teşkilatıyla. Yeni dünya düzeni dediği on üç katlı piramitle. Bu on üç katlı piramidin ne olduğunu Rockefeller'e otuz sene basın müşaviri yapılmış şu kitabın yazarı Gary Allen açıklamış. Diyor ki bunlar Siyonizmin Dünyayı İdare Teşkilatı'dır. Bunların bir kısmı görünen teşkilatlardır. Hayır teşkilatı görünüşündedir. Asıl maksatları Acemi Erat Muayene İstasyonu'dur. Yani siz biraz palazlandınız mı size kredi verir, bizim yemeğimiz var der götürür, bu hafta da siz konuşun der. Acaba sizi Siyonizm hizmet ettirebilir mi? Bunu kontrol eder. Bu kanaate varırsa sizi üstteki localara terfi ettirir. Binay Birit ve Bilderberg, bunlar da Siyonizmin teşkilatlarıdır. Bu kısım görünen, bu üstü görünen, bu altı görünmeyen. Bunun üstünde ise asıl karar kademesi hiç görünmeyen. üç yüzler meclisi demek, üç yüz tane en zengin Beni İsrail mensubu. Amerika'da Rockefeller, İngiltere'de Rothschild, Fransa'da onun teyzesi David Rothschild, Agnelli, Mitsubishi vesaire gibi kuruluşlar. Bu üç yüzler meclisinin üyesidir. Bunlar her gün şifreli internette konferans yaparlar. Tayyip'i tutalım mı tutmayalım mı buna Rockefeller karar verir. Dünya böyle yönetiliyor. Bunu ben söylemiyorum, Gary Allen söylüyor.
Hocam peki.